Bisiklet topluluklarıyla görüşüyoruz, derneklerle görüşüp akabinde de diğer şehre geçiyoruz. Akşam saatinde ki ertesi gün sabah değiştirebiliriz, bir şeyleri geliştirebiliriz. Somut anlamda.
Muratpaşa.
Muratpaşa. Ortaca'ya geçtik. Evet. Ortaca'daki tezgahımızı biliyorsunuz.
Sevgi biliyoruz.
Evet. Muğla'da da bir günlük bir programımız var.
Muğla'da kimlerle görüşüyorsunuz?
Ee, genelde bizim hani Muğla'da önereceğiniz bir bisiklet topluluğu varsa ilk günden itibaren görüşüyoruz.
Yasemin Hanım var orada.
Hatta bizim bir e, televizyon programı var. Oraya sponsor oldu Muhlis Bey'le.
Güzel,
Mersin'de olduğu iki yerel yönetimle görüştük. Bu anlamda denedik.
Yasemin ağır yazmış.
E, Büyükşehir'le görüşemedik.
Yasemin
Yalnız tekrar. Ee, yoksa biz de bir e, görüştürebilirdik sizi.
Hala o neden Covid'den dolayı.
Yasemin'le biz bisikletle
Aylarda yine sıkıntı olmaya başlamıştı. Ee, şu anda e, istirahatte.
şey vardı ya,
Yani
alacağız.
on beş Temmuz iki bin yirmi tarihinde e, alkollü ve aşırı hızlı bir sürücünün arkadan çarpıp kaçması sonucu öldürülen Umut Gündüz'ün annesi ve babasıyız. Nöbetçi savcımızın titiz çalışmasıyla e, ölümüne sebep olan sürücü gözaltına alındı ve akabinde tutuklandı. Buraya kadar aslında biz de e, ölüme sebep olan suçu işleyen kişilerin cezasının işlendiğini düşünerekten e, yas kısmındaydık. Ve sonrasında dört ayın sonunda uzun tutukluluk mağduriyetiyle e, sürücü serbest bırakıldığını öğrendik. dokuz ayın sonunda ilk iddianamemiz hazırlandı. İddianamemizde Umut'un ölümüne sebep olan sürücünün oluş şekli itibariyle kasten adam öldürme ve ağır cezada yargılanmasını istedik. Oysa iddianamede bilinçli taksirle diyerekten ve kaza diyerekten bu iş biraz daha basitleştirildi. Ve mahkeme üç talebimiz vardı. Birincisi sürücünün tutuklu yargılanması, kasten adam öldürüyle yargılanması ve ağır cezayla yargılanması. Üç talebimiz de reddedildi. Ve sürücünün tutuksuz e, yargılanmasına devam diyerek yedi Aralık'ta yedi Aralık'ta mahkememiz ötelendi. Geçtiğimiz iki yıl içerisinde iki yüz seksen altı bisikletli bu ve bu şekilde öldürülüp ölümüne sebep olan sürücüler tıpkı Umut'taki gibi e, cezasızlıkla e, salıverildiği için aramıza bu kamuoyunda ve bizi destekleyen e, topluluk anlamında da gerçekten vicdanlarda telafisi zor bir yara açıldı. Ve biz de aile olarak Umut'un yaşı, hayalleri, hedeflerini bu denli ucuz, bu denli kolay e, gitmemesi adına bir kampanya başlattık. bir Ağustos itibariyle Urfa'dan başladığımız e, adalet mücadelemizi her şehirde iki gün bulunuyoruz. İki gün içerisinde bizim gibi adalet mağduru aileler ve sonrasında bisiklet topluluklarıyla o şehirdeki bisiklet sorununu, bisiklet kültürünü, bisikletin hak ettiği yerleri konuşarak devam ediyoruz. Bisiklet henüz e, Ceza kanunumuzda bir ulaşım aracı olarak görülmüyor. E, Karayolları Kanunu'nda kısmen var ama bu yeterli bir neden değil. Ve bisikletli ölümlere sebep olan sürücüler trafik kazası denilerek daha basitleştirerek bu cezalar cezasızlıkla bitiriliyordu. Bisiklet çevreci, sağlıklı ve her yaştan kullanılabilecek bir ulaşım aracı. Bunun desteklenmesi, teşvik edilmesi, yasal anlamda da korunması gerekiyor. Maalesef bisikletlerin ortak kanaati şu: biz trafiğe çıktığımızda bıçak sırtındayız. Niçin? Yolları diğer motor taşıtlarla kullanıyoruz. Hala bizi bir türlü içselleştirmedikleri için, yasal anlamda da korunmadığımız için taciz ediliyoruz, çiğneniyoruz ve öldürülüyoruz. Bugün iki yüz seksen altı bisikletli bu şekilde öldürülmüş. Öldürülen bu bisikletliler sadece annelerin babaların çocuğu olduğu kadar gerçekten bu ülkenin de geleceği, bu ülkenin de vatandaşları. O yüzden canların bu kadar ucuz gitmemesi için e, erk sahipleri, idarecilerin yasal anlamda ivedilikle bu düzenlemeleri yapmasını talep ediyoruz aile olarak.
Bizler umut için buradayız. Ee, Bütün Antalya'daki bisiklet grupları bir araya geldik ve aileye destek için burada buluştuk. Artık bisikletli ölümlere dur demenin zamanı geldi. Ciddi anlamda yaptırımlar bekliyoruz. Bu konuda bütün yetkililerin de desteğini bekliyoruz.